Selamlar millet, ben Soei. A'dan Z'ye League of Legends şampiyon tanıtımının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Blitzcrank'ten bahsediyorum hocam. Ee, Blitzcrank bu robot arkadaşımız. Bunun e, oynanışı gerçekten basit. Hani çok ekstra kafa karıştırıcı bir olayı yok. Ee, pasifimiz her şeyden önce canımız yüzde otuzun altına düştüğü zaman mana değerimize bağlı olarak, yani ne kadar manamız varsa o kadar fazla şekilde bize kalkan sağlıyor. Şu an mesela dört yüz yirmi beş manamız var. Bunu oranladığı zaman bize yüzde otuzun altına düştüğümüz anda yüz yirmi sekiz kalkan verecek. Yani belli bir miktarın altına düştüğümüzde yüzde otuzun altında direkt kalkanımız patlayacak. Bir süre o kalkandan yiyecek. Pasifimiz bu. Defansif bir pasifimiz var. Q'muz öne doğru, da bekleme süresini sıfırlayayım şöyle. Öne doğru şöyle bir kol atıyor, fırlatıyor. Şimdi bunun olayı nedir? Tabii ki bu değdiği zaman hasar veriyor. Ama hasar vermenin yanı sıra rakibi yanımıza çekiyor. Böyle de bir olayı var. Rakibi yanımıza çekmek, yani bu kadar. Q'nun olayı bu tamamen. Hasar vur, rakibi yanına çek. Dodge'lanması biraz kolay, biraz zor. Baitlenebilir. Yani şu başta bir animasyon oluyor fark ettiyseniz bak. İki kolunu birleştiriyor gibisinden. Onu gördüğünüz anda dodge'layabilirsiniz bir şekilde ama tabii bu sizin oynayışınıza kalmış artık zamanla. W'muz e, bize hareket hızı verir yüzde yetmiş ama bu zamanla azalıyor. Şöyle göstereyim. Bak gitti, hop yavaş yavaş azaldı. Sonunda da bir tık bir yavaşlama yedik. Bu kadar. Yani bir süre hızlanıyoruz. Daha sonra böyle aşırı yükleme gibi düşünün. Daha sonra yavaşlatıyor bize. Koştuk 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 hop. Koşuyoruz. Ondan sonra yavaşlıyoruz. Mantık bu şekilde. Bunun haricinde bize ekstradan da yüzde otuzda saldırı hızı kazandırıyor. Yani şöyle göstereyim. Bu varken yüzde otuz saldırı hızımız var. Şu an yüzde sıfır seksen dörtten bak yüzde altmış beşe düştü. Yani sıfır altmış beşe. Ee, E'mizin olayı bastığımız zaman sonraki düz vuruşumuz rakibi zıplatan bir hale getiriyor. Mantığı bu. Havaya savuruyor. Bir miktar da hasar veriyor yine. Havaya zıplatıyor, hasar veriyor. Bu kadar. Ultimizin olayı öncelikle pasifi. Şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda şu e, vurduktan sonra bak altında bir şey doluyor, patlıyor. Bu ultimizin etkisi. Normal düz vuruşlarımız bu şekilde değil. Hani altı levelden öncesinde. altı levelden sonra ultimizi açtıktan sonra ultimiz bekleme süresinde değil, değilken, yani aktif hazırken Blitzcrank aşırı yüklenmiş konumda. Bak etrafında elektrik elektrik çıkıyor bir şeyler.
Aşırı yüklenmiş konumda vurduk. Bu fazladan vurdu. Şimdi ultimi kullandığım zaman etrafa böyle bir alan hasarı veriyor. Gördüğünüz gibi. Ve şu an bak o olay yok. Yani bu düz vuruş etkisini kullanabilmemiz için ultimizin kullanılmamış, kullanılmaya hazır konumda olması gerekiyor. Yani mantığı bu şekilde. Ee, genel olarak kombosu işte rakibini çektiğiniz anda E'ye basıp işte zıplatmak. Rakibi çek, E'ye bas, zıplat. O arada bir de hani yere indiği sırada bir de ulti vurursanız mesela. Ha, ultisinin bir diğer özelliği de rakipleri susturuyor. Yani şu alanda bu ultimizi yiyenlerin hepsi bir süreliğine skill atamaz hale geliyor. Herhangi bir yetenek kullanamıyorlar. Bak şu kadar bir süre. Bitti. Sustu, bitti. Bunun gibi. Yani o an bu, bu arkadaşı zıplattık, vuramadı. Zaten skill atamadı. Bir de yere indiği sırada da bu ultiyi atarsak mesela iyice susturulduğundan yine skill kullanamıyor. Yani tuttuğumuz hedef bayağı bir zor durumda kalıyor. Yere ineceği sırada da ultiyi vuruyorsunuz. Aynen bu şekilde. Mantık böyle yani. Ee, canımız yenilenmiyor. Şu ejderha biraz vurursa bize kalkanımızı da görmüş olursunuz. Bu arada benim düz vuruşlarım da sürekli aynı şekilde vurmaya devam ediyor. Yani bunun bekleme süresi yok ekstradan. Hani şu kadar süre daha yapamaz diye. Bak kalkan geldi. Gördüğünüz gibi. Şu an başlangıç eşyamız olmadığı için, herhangi fazladan bir eşya almadığımız için o kalkan o kadar. Sanırım bir karakterimi öldürdüğüm tek video olacak bu. Neyse. Genel olarak Blitzcrank'in oynanışı, mantığı, skill'leri bu şekilde. Umarım işinize yarar, keyif alırsınız. Eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Abone olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında Discord ve Twitch kanallarımda açıklamada linkte mevcut olacak. Gelirseniz, uğrarsanız takılabiliriz yine. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.